Evet arkadaşlar, bir dakika. Şunu Allah'ım yarabbim sabır. Şimdi e, arkadaşlar size Halloween spoiler part ikiyi göstereceğim. <gasps> Bir dakika. Oha, çok güzel. Admin kesin ücretli yapacak bu arada. Ya bunu görmüş. Aa, ah Meksika. Oh, çok benziyor. Bunun erkeği de vardı kesin. Aha. Sen ay bir dakika. Çok güzel şeyler var. Çok güzel. Yorumlarına da bakacağım. Wow, nice video. Hey sis, can we make a photo video together? B T W nice video. Neyse. Evet, çok güzel. Başka yazalım. P K X D spoiler. Bin elmas mı? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Total Enerji İstasyonları olarak biz Mehmetçik Vakfı işbirliğiyle ülkemize yeni nesil enerjiler, yeni nesil istasyonlar kazandırıyoruz.
Sen. Bir şey söyleyeceğim. Bin elmas ne? Nasıl bin elmas mı verecek bize?
Seeing monsters out your window.
Herkese merhaba Black Show.
You can't sleep, you pretend though you don't have to play the hero.
Evet. Evet. Yeni saç, evet.
'Cause I got you like you got me.
Mobilya geleceğini bilmiyordum.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Aa, aa bir dakika. Oo. Çok iyi. Alttaki şeylere bakar mısınız? Ya bunlara çok güzel. Gotik keçi. <laughs> Bunu görmüştük biliyorum. Bak, bununla alakalı bir şey göstereceğim. <gasps> Ya aşırı iyi. Çok sevimli, şaka mı? İnanamıyorum. Neyse, devam et. Ş Aa, petele yapabiliyoruz. Oy. Ne? Aşırı iyi. Bunları görmüştük. yirmi dokuz Ekim. <gasps> Bin elmas mı?
When your nightmares turn to real life.
A arkadaşlar ben bundan topladım. beş kişi. Ya bana bin elmas vermezler. Ee, mümkün değil.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with Minds, we will face it, standing side.
Bir dakika. Heh, burada kaldık. Hı hı. Aşırı iyi. Oo. Bunu izledik, evet. Başkalarını da izleyeceğiz. Hmm. Aa, Shorts izleyelim.
Eats me, some kind of animal cannibal. Made impressions on me.
Ve arkadaşlar sadece bunu göstermek için değil, size editlerimi puan. Yani editlerimi puanlıyorum videosu aslında bu. Ama ben gittikçe şey uzattım. Yani bu spoilerla alakalı. Evet, birincisi bu. Bunu dün yaptım. Bir dakika yine. Ya. Ya ben Eda Unicorn çok seviyorum. Çok teşekkürler. Evet. Bunları yapmıştım. Bu arada bu şablon da yani sevmedim pek ben. Evet. Sor bana be. Sor bana be. Ya. Neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ya niye, niye, niye? Niye yorumları kapattınız?
kırk abone kutlaması. Evet, e, maalesef.
Neyse. Evet, bu Rose. Well. Ya Rose kraliçe bu arada. Ben Blackpink'i bir ara çok seviyordum. Aa, bu edit. Aa, ben puanlıyordum. Bunu, buna on üzerinden altı veriyorum. on üzerinden sekiz. Ha, bu edit değil.
Merhaba arkadaşlar.
on üzerinden dokuz buçuk. on üzerinden on, kesinlikle bunu izlemeyin. İzleyin yani, pardon. Aşırı neyse. on üzerinden dokuz yok yedi. Pek güzel değil bu ya. Bu onda yirmi yani. Güzel. Ben bunu beş yaşında bir ara kanal açacaktım çünkü o zaman bebektim. Hatta beş yaşında kanal açılır.
De o zaman ee, o zaman açmıştım. Annem beni gebertmiş. <laughs> Neyse. Evet, bu bu normal editlerden. Yani on üzerinden altı buçuk, altı buçuk. Ya burada çok linçlerdim, linçlendi bakın. B S bağımlısı. Ay, Brawl Stars bağımlısıyım. Tamam, ben de P K X D bağımlısıyım. Ben de. Ben de yani siz de iyi. On, Brawl Stars mı işte onunla onun bağımlısınız. Ne yapabilirim? P K X D bağımlısı denmesinden hoşlanmıyorum. Bu editten bunu çıkardım ben. Yani linçlendiği için e, puan kırmıyorum. Onda on bence. Aha. Tanıtma. Hmm, yeni markasını söylemedim çünkü reklam yapmış oluyorum. Neyse. Ya daha unicorn. Ve bunun adını söylemek istemiyorum. A ile başlıyor. Evet, on iki tane yorum mu? Ha. Evet, neyse. Bu da şablondu. Bir gün video atmazsam ben öldüm <laughs> dermiş. Bu arada bunu kafamdan yapmıştım. Uymuş. Ay ben bir ara puan veriyordum. Evet. Bu onda dokuz. Onda yedi işte kendimi tanıtma. Onda otuz bin. Onda on. Onda yedi. Onda altı. Onda on.
Birinin matematik dersine de artık haddini bildirmesi gerekiyor.
<laughs> Bu arada buna yirmi dört like atmış.
İki işçi hiçbir zaman bir havuzu kaç saatte dolduracağız diye oturup enayi gibi saatlerce bunu hesaplamaz.
Enayi gibi saatlerce bunu hesaplamaz.
Lanet olası musluğu açar ve havuzun dolmasını bekler.
Lanet olsun musluğu açar ve havuzun dolmasını beklerler.
Olay bu. Ahmet'in yaşı X olsun.
Bir dakika, bunu okumak istiyorum. Birinin matematik dersine de artık haddini bildirmesi gerekiyor.
Birinin matematik dersine de artık haddini bildirmesi gerekiyor. İki işçi hiçbir zaman bir havuzu kaç saatte dolduracağız diye oturup enayi gibi saatlerce bunu hesaplamaz.
İki işçi hiçbir zaman bir havuzu kaç saate dolduracağız diye oturup enayi gibi saatlerce bunu hesaplamaz.
Lanet
Lanet olsun musluğu açar ve dolmasını beklerler.
olası musluğu açar ve havuzun dolmasını bekler. Olay bu.
Olay bu.
Ahmet'in yaşı X olsun.
Ahmet'in yaşı X olsun, Ahmet'in X'i baban bulsun.
Ahmet X'i baban bulsun.
Buna on. Onda on.
Birinin matematik dersine de artık
Abi böcek. Abi böcek. Öldür o zaman. Abi nefret ederim yere
Ya bir şey.
Arkadaşlar şimdi böyle söylersem annem kızar ama yani annem e, çok her yerde söyleme diyordu bunu. Benim benim abi abim ben doğmadan dört ay önce ölmüş. Ama şu anda yaşasaydı on altı yaşında olacak. Ve ben dokuz yaşında. Neyse. Abi böcek.
Böcek öldür o zaman. Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Oldur o zaman.
Ben tüküreyim amına kodum böceği.
Buna buna on veriyorum.
Abi böcek. Abi böcek öldür o zaman. Abi nefret ederim.
Abine hakkında. Buna da on. Değişmişsin. Değişmedim aşkı, geliştim. Buna da dokuz. Kuş. Eskiden seni kullanabiliyorduk. Wow. Aa, buna da sekiz bu arada, sekiz buçuk. Buna da on. Bu benim aslında en yakın arkadaşım. Ama işte bilmiyor. P K X D oyununu biliyor da çok oynamıyor. on bu arada. Ay sürekli unutuyorum. Ya Rainbow. Neyse. Bu arada ben bunun adını Unicorn değil de Rainbow koyacaktım. sekiz, yedi, altı, hatta altı buçuk. Boy, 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 boy. on. on. on, yok. beş buçuk. on. on. Ya beş, hatta üç ya. Fuck it. Like it's well when a meal is gone the land. Oh, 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 on. Evet, benim zaten gerçek adım Asya. Tuana değil arkadaşlar. Tuana değil. Ben e, aslında bunun en tersi olması lazım. Benim annem e, küçükken bana sürekli Tuana diye sesleniyordu. Ben de adımın Tuana olduğunu zannediyordum. Ve ben üç buçuk yaşına gelince sen senin gerçek adın Asya dendi. Ama ben umursamadım. Yine de ben benim adım Asya'ymış. Yani, ne, e, ne denir? Kimliğime bakınca öğrendim.
Bende niye yok bundan? Bundan kesinlikle istiyorum.
Ve bu son on.
Çok güzel.
Bu da on. Ne? on.
Bende niye yok
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Ee, görüşürüz.